Nasıl Yapılır kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sabit hard diskimizi ikiye ayırmayı, yani bir tane daha böyle diskten oluşturmayı öğreteceğim nasıl yapıldığını arkadaşlar. Öncelikle e, arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. Böyle videolardan daha çok haberdar olmak için. Bir de ricam bu videoya like atmayı da unutmayınız. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle bilgisayarın üstüne sağ tık yapıyoruz. Sonra yönet seçeneği var. Yönete tıklıyoruz. Yönete tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir pencere ekranınıza gelecek. Sonra arkadaşlar şurada sol tarafta gördüğünüz gibi en altın bir üstünde disk yönetimi var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi disklerimiz var. Arkadaşlar buradaki kurtarma bölümü, yani bilgisayar kendi ait, yani nasıl desem, hiçbir diskiniz yoksa bilgisayar nasıl çalışıyor deseniz işte bu disk sayesinde. Yani bu diskin de olmasa bu da olmasa bununla çalışır ama çok hiçbir şey yükleyemezsiniz, hiçbir şey yapamazsınız ama bilgisayar çalışır. Bu arkadaşlar sabit disk, C diskim benim. Sistem ön yükleme yani. Burada arkadaşlar benim ayrıyetten takılı olmuş hard diskim var. Sizin de böyle boyutu yüksek bir hard diskiniz varsa, varsa da yoksa da bunu yapabiliriz, sıkıntı yok. Arkadaşlar ikiye bölmek istediğimiz diskin üstüne sağ tık yapıyoruz. İster buradan yapalım, ister buradan, hiç fark etmez. Sağ tık yapıyoruz, buradan birimi küçült diyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada toplam boyut normal komple içi dolu olsun boş olsun toplamını gösteriyor. on yedi pardon kaç bu? Yani bayağı <laughs> matematiğim benim düşük olduğundan pek bir hesaplayamıyorum. Bu kadar boyutta diskin var. Burada arkadaşlar kullanılabilen küçültme alan boyutu megabayt olarak hesaplıyor. Burada bir terabayt desek, şu biri bir terabayt desek burada beş yüz elli bir bin dört yüz altmış megabayt. Yani arkadaşlar bir milyon beş yüz elli bir bin dört yüz altmış megabayt boyutu var. Küçültme için kullanılabilir küçültme alan boyutu. Küçültülecek alan miktarı. Hepsini seçmiş gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Hepsini seçerseniz arkadaşlar küçültmeden sonraki toplam boyutu söylüyor size. yirmi iki bin, pardon iki yüz yirmi dört bin altı yüz otuz üç megabaytınız kalacaktır. Hangi diskten bölüyorsanız o diskte o kadar, bu kadar boyutta disk kalacaktır. Şimdi arkadaşlar şurayı bir yapalım. Ne kadar yapsak yarı yarıya bölebiliriz. yüz elli beş, bin beş yüz elli bir bin dört yüz altmış ise şurayı ne yapabiliriz? dokuz yüz doksan dokuz bin dört yüz altmış yapsak <coughs> dokuz yüz doksan dokuz bin dört yüz altmış yapsak arkadaşlar ve küçült desek <coughs> pardon arkadaşlar, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yarı yarıya böldü. Bir diskimde yedi yüz elli sekiz gigabayt var, bir diskimde dokuz yüz yetmiş altı gigabayt var. Sonra arkadaşlar bakıyorsunuz ki hiç endişelenmeyin, yokmuş burada diye korkmanıza gerek yok. Burada gördüğünüz gibi ama daha bir bu diskinize, bu sabit diskinize isim verilmemiş. Bununla ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar bu yeşil alana, sabit alan diskimize sağ tık yapıyoruz ve yeni basit birim yapıyoruz. Sonraki diyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeye dokunmayın burada. Sakınlıkla, kesinlikle dokunmayın. Pardon. Sonraki diyoruz bir daha. Şu burada arkadaşlar harf seçiyoruz. Yani diskimize ne isim vermek isterseniz, ne hangi harfi vermek istersek. Yok ben harf vermek istemiyorum derseniz şuraya tıklıyorsunuz. Hiçbir harf olmadan direkt e, isimsiz olarak oluşacaktır. Ben şuradan ismim Kerem olduğu için K harfini seçiyorum ve sonraki diyorum. Şurada arkadaşlar sadece şurayı değiştirin. İstediğiniz ismi koyabilirsiniz. Ne isim koymak isterseniz. Ben hiçbir şey koymak istemiyorum. Normal yeni birim olarak açılsın bende. Burayla oynamayın arkadaşlar. Hiçbir, ben de açıkçası tam olarak bilmiyorum. O yüzden sadece buradan isim verebilirsiniz. Ve isim verdikten sonra sonraki diyoruz ve son diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oluştu. Bir bakalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oluştu diskimiz. Burada yedi yüz elli sekiz gigabayt var. Burada dokuz yüz yetmiş beş gigabayt var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar burada isim vermemiş olsaydık hiçbir şey olmayacaktı. Hiçbir şey yok olacaktı. Ya da şurada K harfi olmayacaktı. Sadece yeni birim olarak çıkacaktı karşımıza. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, bir sonraki videomda böyle diski tam boyutunu ayarlayamadıysanız tekrar geri silmeyi öğreteceğim. Silip bunun üzerine nasıl kurabiliriz onu öğreteceğim arkadaşlar. Bu videolardan haberdar olmak için, bir dahaki videomda tabi haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bu videoya çok görmezseniz bir tanecik like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.